Merhaba arkadaşlar, The Hunter Call of the Wild serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Gold bir muz yakalamıştık. Muzu müzemize yerleştirmiştik arkadaşlar. Güzel bir avdı. Böyle seri bir, hatta sonlara doğru böyle bir katliam yaptıydım. iki bin altı yüz paramız var. Perk'ümüz gelmiş bir tane. Perk'ü kullanalım. İki tane perk'ümüzü buraya vermiştik mermi için. Şimdi diğer perk'ümüzü şu ikisinden birine vereceğiz. Tamam mı? Şu an açık bu ikisi var. Şimdi üstteki ne işe yarıyor? Ondan bahsedeyim. Önce üstteki arkadaşlar nefes alma da ilgili bir perk. Yani silahla ateş ederken nefesinizi tuttuğunuz anlara yardımcı olmak için bir skill bu. Yani nefes alışverişlerinizi, nefes düzeninizi sağlayan bir perk yukarıdaki. Aşağıdaki ise nişan alma modunda, yani bir hayvana nişan aldığınızda silahın böyle yukarı aşağı yalpalanmasını azaltan bir perk arkadaşlar. Şimdi bizim zaten biz hızlı bir atış yapıyoruz. Yani hayvana nişan alıyorum ve tak diye atıyorum çoğu zaman. O yüzden sallanmaması benim için daha uygun diye düşünüyorum. Ben o yüzden perk'ümü aşağıdakinden yana kullanacağım arkadaşlar. Daha az sallanabilmesi için. En son şuradaki yeri açtıydık ve burada bayağı bir güzel av yaptıydık arkadaşlar. Ve buraları açmaya çalışıyorduk. Şöyle bir işaret koyacağım. Buradan oraya doğru gidelim diye. bir nokta kırk yedi kilometre, bir buçuk kilometre yol var gideceğimiz yere. Silahımızda mermi var mı bakalım. Gece görüş takılı mı? Takılı. Dürbünümüz var. Okey. Şimdi her bölümde size bilgiler vermeye çalışıyorum. Oyunla ilgili detaylar aktarmaya, yeni yeni bilgiler aktarmaya çalışıyorum. Bu bölümde de yine bilgi vereceğim size. Ve güzel bir bilgi olacak bu bilgi arkadaşlar. Geçen bir arkadaşımız sordu Instagram üzerinden. Ben de oradan aklıma gelerek size anlatma gereği duyuyorum. Şimdi dedi ki yani dürbüne oyunda ne ihtiyaç var? İşte dürbün kullanmadan da hayvanları görebiliyoruz. İşte dürbünle işaretlemenin bence bir anlamı yok. Hatta silahla alınan perkler, işte skill'lerde şöyle spot yapma özelliği geliyor ya ileride. Silahla baktığınızda spot koyuyor hayvana. Bunun da gereksiz olduğunu ya da bunu kullanmanın bir amacı olmadığını vesaire söyledi arkadaşlar. Spot yapmanın aslında bir amacı var. Hatta dürbün ve spot yapma olayı oyunda çok önemli bir noktada. Neden? Şöyle ki arkadaşlar,
You know, I spotted some tracks earlier, close to where you're at right now.
her zaman gibi ben konu anlatırken doktor geldi ve konuşmaya başladı.
I'll send the coordinates.
Ne güzel abi. Şöyle arkadaşlar, şimdi hayvana spot koyduğunuz zaman, yani dürbünle vesaire baktığınız zaman, tamam mı? İsminin yanında bir rakam yazar. bir yazar, iki yazar, beş yazar, on yazar vesaire. Bu rakamı gördüğünüz zaman seviyesini anlıyorsunuz hayvanın. Şöyle ki her, her hayvanın bir seviyesi var. Belli maksimum bir seviye görebiliyor bir hayvan ve o seviyeyi anlamak için spot koymanız gerekiyor. Hayvanı spotladığınız zaman hayvanın kaç level olduğunu görüyorsunuz. Bu levele göre de hayvanın değerini anlıyorsunuz ve ne kadar bir zor av olduğunu anlıyorsunuz. Yani ona nasıl yaklaşmanız gerektiği konusunda bilgi sahibi olmuş oluyorsunuz. Şimdi bu ne demek diyeceksiniz. Yani yaklaşmakta bir sorun mu oluşuyor vesaire diye düşüneceksiniz. Hayır. Şimdi şöyle arkadaşlar, birden on seviyeye kadar level seviyesi var. Hayvanların leveli var. Tamam mı? bir ile on seviye arasında level var. Zorluk leveli bu. Bir hayvanın zorluğu ne kadar yüksekse, on seviyeye ne kadar yakınsa o kadar farkında ve o kadar zor bir av haline geliyor. Yani bir seviye geyik etrafının o kadar farkında olmayabilir. Yanınıza kadar gelebilir. Yanınıza yanına gidersiniz sizi fark etmeyebilir. Ama beş seviye, sekiz seviye bir geyikle karşılaştınız. O etrafın daha farkındadır. Siz ona daha yaklaşamadan hemen tetiklenip kaçabilir. Bu level seviyesi hayvanın farkındalık zorluğu oluyor arkadaşlar. İkinci olarak da bir hayvanın leveli ne kadar yüksekse onun diamond mı, gold mu, silver mı olduğunu anlayabiliyorsunuz. Şimdi her hayvan on seviye olamıyor oyunda. Bunu bilin. Her hayvanı on seviye göremiyorsunuz. on seviye zorlukta her şeyin on seviye zorluğunu bulamaz. Hayvanların limitleri var. Her hayvana göre değişir bu. Şöyle ki biz şu anda Layton Lake'de avlanıyoruz. Mesela ördekler, tamam mı? Bu bölgedeki ördekler maksimum üç seviye ördek görebilirsiniz. üç levellik bir ördekle karşılaşabilirsiniz maksimum. Yani üç levelse büyük ihtimal diamond olabilir deyip onu ateş edebilirsiniz. bir iki seviye ve üç seviyeye kadar ördek görebiliyorsunuz. Hindi görebilirsiniz. Tavşan görebilirsiniz. Hindi, tavşan, ördek hepsi üç seviye, üç seviyeye kadar mevcut. üçün üstünde ördek göremez arkadaşlar. Maksimum seviyesi budur. Mesela bölgedeki çakallar dokuz seviyeye kadar görebiliyorsunuz. Bir çakalı dokuz seviyeye kadar görebilirsiniz. Bir ayıyı dokuz seviyeye kadar görebiliriz. Ama bir, mesela White Deer ve Black Deer'lar var ya, Black Deer'ları beş seviyeye kadar görebilirsiniz. White Deer'ları ise üç seviyeye kadar görebiliyorsunuz. Yani bir Black Deer, Black Deer'ın beş seviyesi varken White Deer'ın üç seviyesi var. Ama White Deer'da şöyle bir özelliği var. Oyunda on level olan hayvan Grade bir olarak geçiyor ve oyunda üç tane Grade bir hayvan var arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi White Deer'a ait. Yani White Deer aslında üç level seviye zorluğa kadar karşınıza çıkarken on levellik bir Grade bir'la da karşılaşabilirsiniz. White Deer'ın bir Grade bir hayvanı mevcut. Tabi bunun karşısına çıkma oranı çok düşük. Yani oyunda üç hayvandan biri de ayı. Grade bir olan hayvandan biri de ayı arkadaşlar. Ayının da Grade bir'ını görebiliyorsunuz. Bu bölgede Roosevelt geyikleri var. Roosevelt geyiklerinin de maksimum seviyesi beş seviye ve muzların maksimum seviyesi de beş seviye arkadaşlar. Yani hayvanına göre level seviyesi değişiyor. Şimdi biz geçen videoda bir tane muz vurduk. Vurduğumuz muz dört seviyeydi ve gold'tu. Yani beş seviye olsaydı o büyük ihtimal diamond olurdu diye düşünüyorum. He, hayvanların diamond'ıyla yani beş seviye maksimum seviyesiyle karşılaşma şansınız, diamond seviyesiyle karşılaşma şansınız yüzde bir bu arada arkadaşlar. Biz o yüzden gold'u baz alarak diyoruz. Yani üzerine koyarak, örnek veriyorum, bir diamond muz vurursak gold'unu kaldırırız, diamond'ı koyarız trophy odamıza da. Gold'una ihtiyacımız yok artık. En yüksek o bizim avımız deriz. Ama diamond'larla karşılaşmak yüzde bir oran istiyor ve yüzde bir karşılaşabileceğimiz bir durum arkadaşlar. O yüzden biz gold'u hedefleyerek hareket ediyoruz. Bunu da bilin. Spotlamak da bu yüzden önemli oluyor. Dürbün ve silahla spot yapmanın önemi burada ortaya çıkıyor. Neden? Çünkü oyunda her şeyi yaptınız, görevleri yaptınız, paranız sonsuz, aldınız bir sürü parayı, bütün skill'leri açtınız vesaire. Bir hindi sesi. Bütün skill'leri açtınız vesaire arkadaşlar. E, para da var bir dünya. Yapacak bir şeyiniz yok. Neyin peşine koşacaksınız? Trophy'nin peşine koşacaksınız. Yani diamond bir hayvan. Şimdi kalkıp da iki level bir hayvanın peşine gideceğime beş seviye bir hayvan ararım. Onu da spotlayarak öğrenebilirim. Yani tipine bakarak anlayamıyorsunuz. Anlıyorsunuz da karanlıkta vesaire. Onunla uğraşacağınıza Şurada bir geyik sürüsü var mesela. Spotlayarak bakıyorsunuz hangisi bunun beş seviye. Örnek veriyorum, şurada on tane muz var ama şimdi hangisini ateş edeceksiniz? Ne yapıyorsunuz? Oturuyorsunuz abi buradan. Dürbünü açıyorsunuz, tamam mı? Şöyle bir bakıyorsunuz. Diyorsunuz ki ulan bunların hangisi kaç seviye? Hepsine bir spot koyuyorsunuz. Biri iki seviye, biri iki seviye, biri üç seviye, biri dört seviye. Bir bakıyorsunuz bir tane beş seviye var arada. O zaman ne oluyor? Hedefiniz beş seviye oluyor. Diğerleri değil. beş seviyeye odaklanıyorsunuz. Spot bu yüzden önemli. Spot yaparak hem level zorluklarını, kimin ne kadar farkında olduğunu, ne kadar zor bir av olduğunu öğreniyorsunuz. Hem de değerini anlamış oluyorsunuz. Bu sayede dürbün ve scope'la spot yapma olayı bundan oyunda önemli bir yer arz ediyor. Aslında gereksiz değil arkadaşlar. Bu level olayını da anlamış olduğunuzu düşünüyorum. Oyunda da dediğim gibi Grid bir üç tane hayvan var. Bunlardan bir tanesi White Deer'a ait on seviye bir geyik. Bir ayı. Diğerini de hatırlamıyorum. Diğeri de farklı bir hayvandı ama hangisiydi unuttum. Bir kızıl geyik. Evet, diğeri de Red Deer'dı. Kızıl geyik arkadaşlar. üç tane şu ana kadar eklenen Grid bir hayvan mevcut oyunda. Haberiniz olsun. Yani ben beş seviye tavşan gördüm. Dur ulan bunun on levelini bulayım falan deyip de bulamaz. Ya beş seviye tavşan da yok da hani bunun dur bir de on levelini arayayım falan deyip de uğraşırsanız sonsuza kadar ararsınız çünkü öyle bir şey yok. Yani level faktörü bir ile on arası dendi diye her şeyin on levelini bulacağınız anlamına gelmiyor arkadaşlar. Hayvandan hayvana zorluğu değişiyor. Bu bilgiyi de aktarmış olduk. O zaman avımıza başlayabiliriz. Bayağı uzun anlattım ama güzel anlattım bence. Bence anladınız aga. O zaman başlayalım ha. Her sese tepki. Evet, işaretlediğimiz yere geldik. Burayı bir aktifleştirelim bakalım. Ulan burası şey miymiş? Dikili taş mıymış? Aga be. Bilgi noktasıymış burası. Tamam. Açalım bakalım ne yazıyor. Sinek kuşu olarak da bilinen Chris Hurst, üniversiteden mezun olduktan sonra dört yıllık bir yürüyüş gezisine çıkan Amerikalı bir yürüyüşçüydü. bin dokuz yüz doksan dört yılında avcılar yakınlardaki demiryolu köprüsünün altında Hurst'ün kalıntılarını buldular. Hikayesi neredeyse bir efsane haline geldi ve mezar onun anısına büyütüldü. Allah Allah. dört yıllık bir Amerikalı Amerika'da yürüyüş gezisine çıkmış adam ve kalıntılarını bulmuşlar abi adam. Adam ölmüş buralarda. Köprünün altında bulmuşlar adamı. Aga be. Dramaya gel. Evet, şu uçta bir yer var. Oraya gidelim. Hayvan gördük. Bak spotladım beş medium. Bir ayı dokuz levele kadar gidebiliyor. Bu ayı beş level arkadaşlar mesela. Yani bu büyük ihtimal silver bir ayı. Şöyle karnına doğru güzel bir atış yaptım. Bence güzel vurduğumu düşünüyorum abi. Bu ayı bizim beş seviye bir ayıydı. Büyük ihtimal silver. Ha şöyle bir durum var. Bak onu da söyleyeyim. Diamond çıkma şansı yüzde bir bir hayvanın diamond çıkma şansı. Ama arkadaşlar iki seviyede üç seviyede vurduğunuz hayvanlar da diamond çıkabiliyor. Bu da oyunun size yaptığı küçük sürprizler. Yani çok düşük oranlarla da olsa iki seviye vurdun hayvanı mesela, beş seviye maksimum seviyesi. Diamond gelebilir abi. Hani oyun sana öyle küçük sürprizler de yapabiliyor, haberiniz olsun. Çıkmaz diye düşünmeyin. Hiç beklemediğiniz bir hayvan Diamond çıkabilir arkadaşlar. Bakalım. Aga be, karnına doğru atmıştım halbuki. Üzdü bu beni. Gel bul onu. Kaçıyor. Run diyor. Koşuyor. Vurduk ama güzel vuramamışız arkadaşlar. Hindicuğum şu anda hedefim değilsin. Şuraya gelmişken açalım, bir daha uğramayalım buraya. Geliyorum, bekle.
Geldim ulan, bekle lan. Avlama. Evet abi. Yani rahat kırk dakikadır geziyorum. kırk dakikadır av yapamadık. Ne yaptık? Geldik burada kulübe açtık en azından. Öyle bir ördek avlama kulübesi açtım abi. Köşedeki kulübeyi de açmış olduk. Yani bayağıdır gezdim ama avlayamadık abi bir şey. Bu geçen bölümdeki gibi olmadı. Bazen olmadı mı olmuyor işte, karşımıza bir şey çıkmıyor. Ama illaki bir yerlerde bir şey çıkacaktır diye düşünüyorum. Evet, bu bölgedekileri açtık. O zaman gidelim şuradaki kuleyi açmaya arkadaşlar. Gidelim yeni gözcü kulemizi açalım haritadaki ha. Belki yol üstünde bir şeyler vururuz. kırk dakikadır gezdik vuramadık ama belki orada vuruveririz ya. Ananı satayım. O nasıl bir sesti la? Ah. Önümdeydi lan. Fark etmedi beni ha. Olduğu yere yatırdım. <laughs> Bakayım. Nan. beş para. Bu ne lan? Ne yazıyor burada? Taksidermize etmek istemiyordum ki zaten. Orada zaten bir soru işareti var önümüzde. Onu açacağız. Oradan da çıkışı var. Dağa tırman, yani tırmanamıyoruz. O yoldan gitmemiz lazım. Evet, burada bir bilgi varmış. Bu bilgiyi bakalım ne diyormuş. Beyaz kuyruklu erkekler her yıl boynuzlarını döker ve yeniden büyütür. Boynuzların uzunluğu, da, dallanması, beslenmesi yaş ve genlere göre belirlenir. Boynuzların sayısı, uzunluğu veya kalınlığı genel bir yaş göstergesidir. Ancak pozitif yaşlanma ile güvenilemez falan filan diyor. Boynuzlar Boynuzlar kadife olarak bilinen oldukça damarlı bir doku ile kaplı olarak ilkbaharın sonlarında büyümeye başlar. Geyikler Aralık sonundan Şubat ayına kadar tüm dişilerle çiftleştiğinde boynuzlarını döker diyor. Yani beyaz kuyruklarla ilgili aslında bize bir bilgi verdi bu iki taşta. Evet abi, üçüncü kulemize geldik. Onu bir hemen açalım yukarıya çıkarak. Üçüncü kuleyi de açtık, tamam mı? Şimdi şurayı açtıydık, şurayı da açtıydık. Üçüncü kuleyi açınca da her yer bir gözüktü. Böyle Hop'un kampı varmış burada. Buralar falan filan. Her yer açıldı. Şurada bir fast travel noktası var. Fast travel noktasına gitmek daha mantıklı. Oraya gidebiliriz. Yani bu video şey oldu biraz. Çok kısır geçti. Neredeyse hiç avla karşılaşamadık arkadaşlar. Tamam mı? Gece hem gece hem sis var hem de hiç avla karşılaşamadık. Çok şanssız geçti. Şuraya bir fast travel atmak istiyorum ben. Şuradaki eve fast travel atacağım. Bu bölümde en azından ördek avı yapalım abi. Gidelim ördek vuralım bir üç beş tane. O da işimize gelir. Hiç yoktan boş geçmemiş oluruz. Ördek avımızı da yapmış oluruz. Şimdi ördek avı için bize ne lazım? Storage'a giriyoruz. Elimizdeki shotgun ördek vurmaya ideal zaten. Mermisi de var bizde. Tamam mı? Bunun bizde mermisi de var. Şuradan mallardlardan alacağım onar tane. Şekilde. Üzerimden bir şeyleri bırakmam gerekiyor ama. Neyi bırakalım? on tane yeter ya mallar. Ha, bir de şey alacağız. Ama bir dakika. Durun. Şimdi önce ayar ayarlamayı yapacağız. O ayarlamayı yapacağız abi. Şuralarda, tamam mı? Şurada şu sahil şey kenarlarında, göl kenarlarında ördek vurabiliriz. Önce bir gidelim konumumuzu belirleyelim. Oraya bir çadır atalım. Bak, burada güzel ördek. Şimdi çadırımızı alalım abi. Çadırımı ver. Çadırı şuraya kuralım.
Tamam mı? Sonra görev gelmiş, onu da al. on tane yapay ördeğimiz var. Şöyle suya atalım. Ördekleri yemlemek için. beş tane şöyle. Daha var mı lan? on tane daha malardımız vardı. Onları da alalım depodan. Storage'dan abi. Ver kardeşim bunu. Sandalye şimdi böyle bir yüksek bir sandalye var, tamam mı? Onun tepesine çıkacağız. Aynen şu. Bir de bu sandalyeyi ver bana. Sonra bunu sıfıra, bunu dokuza koy. bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş arkadaşlar. Tamam mı? Bakayım buradan nasıl gözüküyor. İyi, tamam, güzel. Şimdi köpek, köpek kardeşim. Yat, tamam mı? Işığı kapat. Çıktık standın tepesine. Burada bekleyeceğiz. Evet, ördek sesleri gelmeye başladı. Yağmur dindi. Aha, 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 iniyorlar, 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 iniyorlar. On hadi. Birini vurdum. Birini vurdum. Diğerlerini göremedim. Keşke önce spotlasaydım. Kaçarlar diye korktum. Bir tane vurdum arkadaşlar. Bakalım şansımıza ne çıkarsa. Ne çıktı? Silver. Silver çıktı. Cash üç yüz yedi para. Bir seviyeymiş zaten leveli. Cepli abi. Geçelim yerimize. Yenileri gelecek. Ya iki üç tane yan yana gelse çat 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 diye ateş ederim ama diğerleri biraz ayrı kondu. Şey yapamadım. Hızlı tepki veremedim. Geliyorlar arkadaşlar. Geliyorlar. Ses geldi. Ses geldi. Geliyorlar. Seviye var minor. Biraz uzağa kondular. Ah, yakına geldi. Yakına geldi. bir iki. Ulan anında havalandılar ya. Kondukları gibi havalandılar. İrkildi hayvanlar. Şeyden galiba. Ben biraz yakınım galiba. Beni fark edip havalandılar. Aga be. Neyse bir dahakine. Yeni sürü geliyor. Biraz ayrı noktalara konuyorlar. Bir de uzağa konuyorlar. Vurmak zor oluyor. Sanırım şuradakini vurdum. Aynen, birini vurmuşum. Bir tane vurduk, diğerleri kaçtı. Gündüz olsa gündüzleyin daha da güzel gözükürler diye düşünüyorum. Neyse diğer part gelsin. Aha geliyorlar. Bir level var. Yeni part geldi arkadaşlar. Şuralara konun ya. Önüme bir yere konsalar. Aha iniyor. İniyor. Ah havalandı direkt. Direkt hava...
Biri beni gördü, direkt havalandı. Neyse, bir tanesi meydana indi. Onu vurdum. Ya çok ayrı ayrı gayrı iniyorlar. Yani şeye inmiyorlar. Güzel inmiyorlar abi. Bakalım. Aa, gold. Güzel. Bunu alalım. Bunu alalım. Bir tane gold yakalamışız. Okey abi. Bir gold yakaladık. Burada bir silver var. Bunun parasını ver. Güzel. Bir tane gold indirdik en azından. Ulan diamond bulaydık iyiydi be. Çok ayrı gayrı iniyorlar. Bir de çok böyle, nasıl diyeyim, yakınım beni görme görüyorlar yani. Bazıları şöyle dibime alçalıyordu, yukarı yukarı gitti. Bilseydim kaçacağını ateş ederdim. Böyle iki üç tane yan yana inse yan yana çat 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 diye vururum da şey zor. Yani buradan vurup da başka yönden dönmek falan. Yeni yeni grup geliyor. Yeni grup geliyor. Hadi beyler, diamond bulacağız. Alçalıyor. İki seviye bu. Bu iki seviye. İndirdim. Onu da vurdum ama suyun içine düştü. Orada nasıl alayım onu yani? Uçarak gideni de vurdum havada ama suya düştü abi ya. <laughs> Sudan nasıl alacağız ki onu ya? Böyle durumlarda ne oluyor acaba? Orada. Aa, geliyor. Aa, kenara geliyor. Gel. Silver. Aa, güzel. Suya düşerse kenara doğru geliyor arkadaşlar. Bunu da öğrenmiş olduk. Bunu bilmiyordum. Sizle beraber ben de öğrenmiş oldum. Silver. Tamam. Karımız bir tane gold oldu. Düdüğünü alacağız. altı K para kasarsak iki bin altı yüz paramız var. Yeni yeni grup geliyor. Yeni grup geliyor. Hadi oğlum. Yeni grup geliyor. Belki bir diamond çıkar. Olmadı vurduğumuzdan şey alırız. Oo, kalabalık grup geliyor bu sefer. Bakayım. Bakayım. iki iki üç seviye yok mu lan? İkiye bölündü grup. Bir sağa bir sola gittiler. Bir anda kalabalık inecekler. Üçünü vur, üçünü vurursam güzel olur. Birine vurduğum zaman diğerinin yerini bilip havalandığımda ateş edebilirim. Suya düşerse de sudan geri geliyor. Güzel. İniyor. İniyorlar. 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 İki tane indi. Güzel. İki tane indi oraya. Aa, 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 aa. Aa, çok güzel indiler. Çok güzel indiler. Uçtu. Ulan anlayamadım ki. Ya yine yapamadım ya. Olsun, bir tane vurduk. <laughs> Çok kötüyüm avcılık bu şeyde, ördek avında. Ama bir tane vurduk abi. Güzel iniyor. Gündüz olduğunda daha iyi olacağını düşünüyorum. Karanlıkta bir de fark etmek de zor oluyor. Bir kalabalık inince böyle kafam karışıyor. Kanat sesi var. Alçalıyor sanki. Bu taraftan geliyor. Arkadan gelen var. Her yerden gelen var. İnecekler şimdi. İnin abi. Nereye iniyorsun ya? Tanesi çok uzağa indi ya. Onu ateş edip tüm sürüyü kaçırmak da istemiyorum. Buraya indi. İki. Başka inen de yok. Vuralım bunu. Cesedi geliyor. Akıntıya kapıldı. Dursun şimdilik orada. Böyle biriksinler yerde. Ondan sonra iner bir ara topluca alırım. Geliyor. Bir grup daha geliyor. İkisi de bir seviye.
Ta nereye inmiş ya? Ta nereye inmiş arkadaş? Aha bir gold daha. Güzel. İki gold'umuz oldu. Bunu da alıyorum. Tamam mı? Bir tane de silver var. Güzel arkadaşlar. Bir de burada gündüz avı yaparız diğer videoda. Tamam mı? Bu video biraz kısır döngüde geçti arkadaşlar. Yani böyle çok fazla av yapamadık. Kısmetsizlik yani. Fazla önümüze av çıkmadı. Kule açtık bir tane. Birkaç, bir tane geyik vurduk, bir tane muz vurduk, iki tane de gold ördek aldık. Bu videoda bunu kadarla idare edeceksiniz artık. Çünkü şansımız yok bugün diyelim. Bir dahaki sefere ördekleri gündüz avı yaparız. Gündüzleyin avlarız arkadaşlar. Onu da haftaya hallederiz. Diğer bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Diğer bölümde görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.